Demirel açılışta yaptığı konuşmada üniversiteler sayesinde asrın insanların yetiştirileceğini ve ülkemizin sürekli bir yarış içinde bulunduğunu söyledi.
Benim ülkemde bir yarış var. Bu yarış iyi başlamıştır. altmış dokuz tane üniversitemiz olacaktır. Bu üniversitelerimizin bir kısmı yerleşmiş üniversitelerdir, büyük üniversitelerdir. yirminci asrın insanını yetiştirirken tabii ki benim sorunum başkalarınınkinden daha farklı. Bizim çırpınmamız, açıklıkla tekrarlayalım, her gün tekrarlayacağız, daha çok gencimizin okuyabilmesidir. Daha çok gencimizin bilimin, teknolojinin, kültürün, bu hazinelerin, hazinelerden daha çok yararlanmasıdır. Türkiye'nin her tarafını dolaşıp gittiğim her yerde, bulduğum her platformda yüz çocuğundan dokuzu üniversite okuyabilen bir Türkiye benim için ızdıraptır. yüz çocuğundan otuzu üniversite okuyabilir hale geldiği zaman sevinç olur. Ülkenin her köşesine üniversiteleri yaymak suretiyle de sadece bilimi, teknolojiyi değil, aynı zamanda kültürü, güzel sanatları, sporu da Türkiye'nin her tarafına yaymaya çalışıyoruz.
Bugün Bilgi Üniversitesi'nin de açılış